Nesafet. Adalet, hak, ulvi dem. Mazluma kurbanım ben. Şüheda dolu heybem, zalime külhanım ben. Kulluktur tek gümanım, amentüdür imanım. Çiban olsa her yanım, dert değil, lokmanım ben. Hem köleyim Bilal'im, al bayrakta hilalim. Haddimizi bilelim, nefsime sultanım ben. Üç kıtaya hükmettim, gönülleri fethettim. Sıddıkiyet derç ettim, Ebu Bekir, Osman'ım ben. Vesileyi aldırmam, kör şeytanı güldürmem, karıncayı öldürmem, yaşatan dermanım ben. Köroğluyum dağlarda, Mevlana'yla ard arda, Barbaros'um sularda, Yunus'a mekanım ben. Anadolu'm aşk rengi, Alparslan'dır ahengi, tevazudur mihengi, ter kokan harmanım ben. Mefkuremiz rızadır, helalinden azadır, bene değil bizedir, baş değil tabanım ben. Hecelere büründüm, şiirlerde göründüm, Ömerlere yerindim, Ali'ye kurbanım ben. Çeçenleri görünce, Filistinli ölünce, yavrularım sorunca, kanayan vicdanım ben.
Niyet önemli niyet, adalet ve nesafet, yolumuz hakkaniyet, madem ki insanım ben. İbrahim'e ecdadım, hep kendimi aradım, yaralıyım üstadım, Ömer'de mizanım ben.